Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan otobüste kan bağışlarını almaya devam eden Kızılay personelleri sabah saatlerinden akşam saatlerine kadar çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Bu 12. kan bağışımız. Sürekli kan bağışı yapıyoruz. Gerekli olan durumlarda da arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, lazım olan kişilere kan bağışı vermek istiyoruz. Yani hem vücut sağlığı için hem gerekli olduğu için kan bağışı vermelerini öneririm.
Bu 11. Sefer oldu. He.
Peki 3 ay sonra yine verecek misiniz?
Tabii ki devam. Herkesin kan bağışı yapmasına tavsiye ederim. Bu ülke bizim. Başkasının değil. Hani şey vardı ya, haydi çocuklar aşıya programı vardı ya. Haydi herkes kan bağışına diye diyorum ben de.
Yani mutlu hissediyorum. Yani bir kişiye can vereceğim için tabii ki de mutluyum. Sonra buradaki insanları falan gördüm. Öyle geldim.